Tüm arkadaşlarıma ev yapımı peynir yapmayı öğrettim. Tereyağını fritözün ızgarasıyla kesin ve süt içinde eritin. Yumurtaları kaseye kırın ve çırpıcı ile karıştırın. Süt dolu kazana dökün. Yavaşça karıştırın. Ekşi krema ekleyin. Tahta kaşıkla karıştırın. Tuzla tatlandırın. on dakika kaynatın. Geniş bir kaseye tülbent serin. Pıhtılaşmış sütü delikli kepçe ile çıkarın. Tülbentli kaseye koyun. Buzdolabında üç saat boyunca pres altında bırakın. Tavayı zeytinyağı ile yağlayın ve ekmeği koyun. Zeytinyağı ile yağlayın, her iki tarafını kızartın. Elde edilen peynir kalsiyum açısından zengin ve çok besleyicidir. Meyve veya diğer soğuk mezelerle tüketebilirsiniz. Ancak aynı zamanda çeşitli tuzlu veya tatlı tariflerde temel bir malzeme olarak da kullanabilirsiniz.